Türkiye'nin bir kimyager olarak bugün Türkiye'de petrol var, yok, bulundu, bulunmadı falan, krom yatağı kullanılıyor, kullanılmıyor gibi bir takım şeyler duyuyoruz. Siz bu konuların içinde olan bir kişi olarak ve bir sanayi kuruluşunun başlangıcından sonuna kadar çeşitli sabotajları da yaşamış bir kişi olarak hissettiklerinizi de dikkate alarak Türkiye'deki yeraltı kaynaklarının kullanılabilme imkanları nelerdir? Bu konuda kısaca bilginizi rica edeceğim.
Estağfurullah. Yer altındakiler gözle görülmediği için aleyhte söylemek gayet kolay. Üstündekileri bile inkar ediyorlar ve aleyhte konuşabiliyorlar. Mesela orman yok diyorlar. Halen de yani. Ondan sonra zannediyorlar ki kağıt sanayi yahut selüloz sanayi sadece oduna bağlıdır. Binaenaleyh bu odun gibi düşünmekten vazgeçmiyorlar. Halbuki bizim memlekette her üç çeşit, yani saman sınıfı da, paçavra sınıfı da, ağaç sınıfı da her türlü lifi ham madde olduğu halde hani sanki bir tevsiyi imkanı olamaz gibi konuşuyorlar. Bunlar görünenler. Benim yaptığım hesaba göre 56 milyon küsur kiloluk senelik bitkiler lifi ham maddeler var. Öbürküler buyurduklarınız yerin altında olduğu için görünmüyor. Yani çıkarıp gösteremeyeceğiniz şeyler. Onun için haydi haydi konuşuyorlar. Ben Fransa'dayken Fransızların kağıt mühendis mektebi olduğu gibi petrol mühendis mektebi de var Strasbourg'da. Onlarla da temas ettim. Ve onların kanaatini öğrendim. Allah rahmet eylesin Server İskit'in aylık ansiklopediye çıkardığı mecmuada da yazdım. Haritasını da koydum. Ve bundan başka mektup kitaplar da var. Yani basılmış. Bizim memleketteki petrol zenginliklerinin haritaları var. Bu esrar değil. Satılan kitap. Buna rağmen bulunmuyor. Ve buldurmuyorlar. Müşahhas üç misal söyleyeyim. Biz maalesef Birinci Dünya Harbi'nde Erzurum'u işgale bırakmak mecburiyetinde kaldık. Oraya gelen Ruslar sanki kendileri bir yere emaneten para bırakmışlar gibi yahut paket bırakmışlar gibi sondaj yaptılar. Petrol çıkarttılar 917'de ve Darhat Tekol işlettiler. Giderken sonra kapattılar. Aynı yerde bugün gidip petrol çıkartmıyorlar efendim.
Bu bir.
Bu bir. Ve bunu teyiden Jean-Jean, Xavier Jean-Jean isimli bir Fransız petrol mühendisinin riyasetinde, başkanlığında 6 kişilik bir ekip gelmiş mütarekede. Bana bunu Strasbourg'da anlattılar. Onlar da aynı yerde araştırmalar yapmışlar ve petrol mevcudiyetini şey etmişler. Ve bana dediğine göre Oradaki zavatın diyor ki yahu siz asıl kaynaksınız. Sizin şark vilayetleri. Bir tarafta Kerkük, Musul petrolleri. Bir tarafta Kuzistan, Kum. Onun öbür tarafta Bakü. Asıl merkez sizde. Yalnız biraz dağlık araziniz. Yani oradan çıkarmak belki zor ama kaynak sizde diyorlar. Ben bunu haritasını neşrettim. Sonra öbür tarafta ikinci misal. Hora, ondan sonra Ganos, Şarköy'le Mirefte arasında. Vaktiyle İngiliz Yunan kumpanyası, Grek kumpanyası petrol çıkarmışlar ve satmışlar. Bu bizim Maden Umum Müdürlüğü'nde kaydı var. Yani aynı yerde şimdi yoktur diye rapor veriyorlar.
Üçüncü misal.
Sonra altın içinde mesela ben çalıştım. Şimdi pek moda, para bilmem ne şu bu. Hani bazıları dileniyor falan diyorlar. 934 senesindeydi. Merkez Bankası kurulurken ben o zaman Ankara'da Kağıt Şubesi müdürüydüm. Gene böyle paranın kıymeti şu bu bahis mevzu. Tuttum bir layığa verdim. Bizim memlekette altın var. Meşhur Krezüs, yani Karun dediğimiz Krezüs hazinelerinden Bolkar Dağı ya Bulgar Dağı, Noza Kazman, hatta Mihalıç İskelesi'ndeki Kirmastı Deresi'nde altınlar var. Natif zerrat halinde. Ama 1 metre mükap toprakta altın miktarı 3, azami 4,5 gram altın. Ama ona mukabil Avustralya ve Cenup Afrika'da altın miktarı metreküp toprakta 16 gram. Yani bir şirket kurup da kazanmak için bu işe girişirsek rantabl olmayabilir. Onun için ben layığımda dedim ki bunu eskiden olduğu gibi itfaiye alayları veyahut emirelleri gibi hizmeti vataniye diye kabul edelim. Bunu Milli Müdafaa bütçesinden karşılanan bir, yani munzam bir bütçe istemeksizin 2000 kişilik bir neferat, erat yahut ki bu işe yatkın. Yedek subaylardan da birkaç kimyagerler, maden mühendisi devamlı olarak muvazzaf mesela iki subay ve binbaşı idaresinde bizim dağlarda bulunan altınlarımızı Merkez Bankası'nın bodrumuna getirelim, paramız da paraya dönsün dedim. İktisat Encümeni Reisi Somuncuoğlu, soyadı ama adı ismi aklıma gelmedi. Bayıldı buna. Ama anlatamadık üst tarafına. Dinletiremedik. Bu işte kaldı binaenaleyh.
Evet, bu konular uzun efendim ancak zamanımız bitti.
Çok uzun tabii.
Ben burada biraz seyircilere bir açıklama yapmak istiyorum.
İzmit'teki kağıt fabrikasının kuruluşu sırasında dönen entrikalar acaba günümüzde de devam ediyor mu sorusu hemen Sayın Mehmet Ali Kağıtçı'nın ile yaptığımız bu görüşmede ortaya çıkıyor sayın seyirciler.